Bangladeş'in başkenti Dakka'da 370'ten fazla kişiye mezar olan binanın enkazında bir trajedi yaşandı. Arama kurtarma görevlileri beton yığınları arasında sağ kalan bir kadına ulaşmaya çalıştığı esnada yangın çıktı. Çalışmalarına 9 saat ara verdikten sonra enkazın başına dönen ekipler kadının sesini bir daha duyamadı. Operatörlerin demir kesme makinesini çalıştırmasıyla yangının çıkması bir oldu. Büyük bir yangındı. Ekip arkadaşlarım zorlukla bulunduğu yerden çıkabildi. Şimdi hepimiz dışarıdayız ama Allah bilir kadına ne oldu. Tekstil fabrikası olarak kullanılan 8 katlı bina geçtiğimiz çarşamba günü çökmüştü. Bu arada olayın ardından kayıplara karışan Rana Plaza adlı binanın sahibi Sohel Rana dün Hindistan'a kaçmaya çalışırken yakalanarak tutuklandı. Binada 3000 kadar işçi çalışıyordu. Göçük altından şimdiye kadar 2500'e yakın kişi sağ olarak çıkarıldı. Kayıp yüzlerce kişi için umutlar giderek tükeniyor. Kurban yakınları ruhsatsız kat çıkılan binanın sağlam olmadığı yönündeki uyarılara rağmen insanları çalışmaya zorladığı belirtilen sorumluların cezalandırılmasını istiyor.